Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir anlatımla sizlerle beraberim. Bugün size E-Devlet'te yer alan İ Y S'den bahsedeceğim. Nedir İ Y S? Telefonumuza olur olmadık yerlerden S M S'ler, aramalar, dolandırıcılık, spam aramalar gibi bir sürü arama geliyor. Yok telefon kazandınız, internet kazandınız, internetinizin taahhütü bitmek üzere gibi aramalar, S M S'ler alıyoruz. Bunları İ Y S yoluyla engelleyip önleyebiliyoruz. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi ben videodan önce video çok uzamasın diye E-Devlet uygulamasını açtım ve girişimi yaptım. Şimdi arama yerine İ Y S yazacağım. İ Y S'ye tıkladıktan sonra ekranımı karartacağım. Çünkü bilgilerimin gözükmesini istemiyorum. Şu an ekranım açık. Dilerseniz İ Y S yazalım.
Hizmetler sekme. Arama sekme.
Arama sekmesine tıkladım.
Arama. Hiz, prof, arama. Hizmet ara metin alanı.
Hizmet ara dediği yere İ Y S yazıyorum.
İ Y S.
İ Y S yazdım.
Ara, İ Y, resimli düğme. Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi Ticaret Bakanlığı.
Bakın buraya tıklayacağım şimdi. Buraya tıkladıktan sonra ekranımı da karartıyorum.
E-Devlet. Butonunu kullanarak profilinize iletişim adresi ekleyebilirsiniz. Yukarı git, ticari, hizmeti, hizmeti kapat. Bu hizmeti, uyarı. Sistemde kaydedilmiş bir iletişim adresiniz bulunmamaktadır. Tırnak işareti.
Bakın sistemde kaydedilmiş bir iletişim adresiniz bulunmamaktadır diyor. Vardı benim kaydım. Videodan önce sildim bu kaydı.
Yeni iletişim adresi ekle.
Yeni iletişim adresi ekle dediği yerden telefon numaramızı girerek iletişim adresimizi ekliyoruz. Ben burada ekranı karartacağım. Telefon numaramı gireceğim.
Ekran karartma etkin. Yeni iletişim adresi ekle bağlantı.
Bakın yeni iletişim adresi ekle bağlantı dediği yere basıyoruz.
Yukarı git. Ticari, hizmet, hizmeti, P D F, lütfen aşağıdaki bağlantıyı kullanarak dosyayı açınız. P D F dosyasına, yukarıdaki metni okudum, anladım ve onaylıyorum. Seçili değil onay, seçili.
Bunu seçiyoruz.
Yukarı, bu, yeni iletişim adresi ekleme. İletişim adresi tipi. Telefon numarası seçili değil radyo düğmesi.
Buradan telefon numarasını seçiyoruz.
Seçili. Telefon numarası. E-posta adresi seçili değil radyo düğmesi. E-posta, telefon numarası adı. Telefon numarası adı iletişim adresinize isim vermek istiyorsanız bir isim giriniz. Metin alanı.
Buraya bir isim girebilirsiniz. Ben girmiyorum şu an.
Telefon numarası.
Buraya tıkladık. Buraya eklemek istediğim telefon numarasını yazacağım şimdi.
Lütfen bekle. Yukarı, bilgi. yüz yetmiş, ticari, yüz, hizmeti favoriye, yüz, hiz, bilgi. yüz yetmiş beş, yüz yetmiş, saniye, içe, yüz yetmiş üç, yüz, telefon, beş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş, tanım.
Doğrulama kodu geldi. Bunu gireceğim.
İletişim, doğrulama, doğrulama kodu metin alanı, yüz, iletişim adresiniz başarılı bir şekilde kaydedilmiştir.
Şimdi telefon numaramı yazdım. Telefon numaramı yazdıktan sonra bir doğrulama kodu geldi. Doğrulama kodunu girdim. Doğrula dedim. Telefon numaram başarılı bir şekilde eklendi. Şimdi nasıl reklamları, aramaları engelleyebiliriz ona bakalım.
Başa dön bağlantı.
Başa dön diyorum buradan.
İşleminiz devam ediyor. Lütfen bekleyiniz. Ticari, hizmet, hizmeti kap, tablo fi, iletişim adresi, tipi, adres, adres, iş, telefon, r, x, onayları yönet bağlantı.
Bakın burada onayları yönet var. Şimdi telefon numarasını ekledik. İleti yönetim sistemine başa döndüm. Telefon numaramı okudu. Onayları yönet kısmına tıklıyorum.
İşleminiz devam ediyor. Lütfen bekleyiniz.
Şimdi Burada benim telefon numaramın kayıtlı olduğu havuzlar gözüküyor.
bir ila yirmi.
Hangi sistemlerde kayıtlı olduğu gözüküyor. Onlara bir bakalım.
İşlem sütun başlığı. Aksoy Araştırma Eğitim ve Danışmanlık Limited Şirketi.
Bakın Aksoy araştırmaya kayıtlıymış benim telefon numaram.
Red.
Ben bunu reddetmişim. Buradan bir şey gelmesini istemiyorum.
Eksi. Onay düzen. B E I N Connect.
Beyin Connect'te kayıtlıymış.
Onay.
Onaylıymış bu.
Onay. Onay düzenle bağlantı.
Buradan onay düzenle diyerek bunu da reddedelim.
İşleminiz devam ediyor. Lütfen bekleyiniz. Y, tic, hiz, hiz, tele, tele, tanım, hiz, b, ile, sesli arama. Onay seçili radyo düğmesi.
Bakın onay seçili diyor.
Red seçili değil radyo düğmesi.
Reddi seçiyorum buradan.
Seçili. Red. Kısa mesaj gönderim. Onay seçili radyo düğmesi.
Kısa mesajda da reddi seçeceğim.
Onay. Red seçili değil radyo düğmesi. Seçili. Red. Kaydet düğme.
Kaydet diyorum.
Lütfen bekleyiniz. Başarılı.
Beyin Connect'te bana arama mesaj gönderemeyecek bundan sonra. Reddettim çünkü onu.
Geri düğme.
Mesela bir tane daha reddedelim.
Onayları yönet bağlantı.
Gene onayları yönet diyorum.
İşleminiz devam ediyor. Lütfen bekleyiniz. bir ila yirmi.
Yine liste çıktı.
Kim bir gigabayt ister? Onay. Onay düzenle bağlantı.
Mesela kim bir gigabayt ister? Bunu reddedelim. Onay düzenle diyorum.
İşleminiz devam ediyor. Lütfen bekleyiniz. Tic, hiz, hiz, tele, a, tele, tanım, hiz, kim, ile, ses, onay, se, onay. Red seçili değil radyo düğmesi.
Reddi seçiyorum buradan sesli arama için.
Seçili. Red. Kısa mesaj gönderim. Onay seçili radyo düğmesi. Onay. Red seçili değil radyo düğmesi.
Kısa mesaj gönderim için de reddi seçiyorum.
Seçili. Red. Kaydet düğme. Lütfen bekleyiniz. İleti tercihleriniz başarılı bir şekilde kaydedilmiştir.
Kaydettik. Kim bir gigabayt ister de bana S M S ve arama gönderemeyecek bu saatten sonra. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Saygı sevgi çerçevesinde hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.